İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte koşula bağlı değerler tespit etmeye yarayan bir çalışma yapacağız. Eğer formülümüzü kullanacağız. Elimizde 10 kişilik bir öğrenci listesi var. Bunların birinci soruları ve ikinci sorularından almış oldukları toplam puanlar var. Bunları 100 üzerinden değerlendireceğiz. 100 üzerinden değerlendirdiğimiz için de bir ölçek hazırladık. 0 ile 25 arası, 26 ile 50, 51 ile 75, 76 ile 100 arasında bir değerlendirme yapacağız. Buradaki sonucu buradaki değerlere göre kontrol edecek ve bir değer yazacak. Nasıl yapacağız onu anlatmaya başlayalım. Eşittir diyeceğim. Eğer diyeceğim şuradaki değer büyük veya eşit ise, buradaki değer neden 76'ya eşit ise veya 76'dan büyük ise ne yapsın? Buradaki değeri yazsın. Değilse diyeceğim ve alt enter'la aşağı geçeceğim. Eğer diyeceğim yine D8 büyük eşittir. Bu sefer şuradaki değere eşitse veya bu değerden büyük ise ne yazsın? Şuradaki ifadeyi yazsın. Değilse yine alt enter'a basıyorum. Formülümü yazmaya devam ediyorum. D8 büyük eşittir. Bu sefer neden? Şuradaki 26'dan büyük ise ve 26'ya eşit ise şuradaki ifadeyi yazsın. Değilse bu sefer eğer diyeceğim. Bunu bir daha alta geçelim. Eğer diyeceğim şuradaki ifade bu sefer küçük veya eşittir ise neden? Şuradaki 25'e eşit ise veya küçük ise 25'ten geliştirilmeli yazsın. Eğer herhangi bir şekilde bu şartlardan birini sağlamasa da boş bıraksın diyorum. Buraya bir parantez attım. Bir parantez daha üstte geçtik. Bir tane daha attım ve bir tane daha attıktan sonra formülümü tamamlamış oldum. Şimdi bu formülü daha sonrasında sabitlemem gereken yerler var. Neresi? B2, B3, B4 ve C5 şeklinde bunları sabitlemem gerekiyor. B2, B3'ü, B4'ü ve C5'i F4 ile sabitlemiş oldum ve Enter'a bastım. Daha sonra bunu ne yapacağım? Aşağıya doğru çekeceğim. Yine bir bakalım, yani bir yerde yanlış yaptık. A2, A3, A4, A5. Evet, şuradaki değerleri de sabitlemem gerekiyor. Buradakilerini de sabitledikten sonra Enter'a basıp aşağıya doğru tıkladığım zaman gördüğünüz gibi ne yapmış oldu? Bu öğrencilerin almış olduğu notlara göre her seferinde farklı bir değerlendirme yapılmış oldu.